Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi Warden'ı öldürdüğümüzde yani hiçbir şey değişmiyordu. Ama öldürdüğünüzde oradaki eşyaları topladığınızda artık bir şey yapabilirsiniz. O yüzden şöyle bir mod tanıtayım size. Bu Warden zırhları. Alayım ve giyeyim isterseniz. Artık bunlar çıktı. Ve yani artık gereksiz olan şeyleri kullanılabilir. Warden zırhı da böyle arkadaşlar. Normalde efekt veriyor ama ben şu an kullanmıyorum. Efektleri sildiğim için. Evet, zırhımız böyle. Görünüş olarak gayet güzel bir zırh. Şöyle şöyle yapayım. Şöyle göstereyim size. Şu şey göğsünüz biraz açıkta kalabilir. Normal. Elleriniz de biraz açıkta kalabilir. Gerisi gayet güzel. İsterseniz yorumlardan alabilirsiniz linki. Modumuz bu kadardı arkadaşlar. Hadi güle güle. Hop, şunları yerine koyayım. Şöyle. Hadi güle güle arkadaşlar.